Bana nazlı yardan hey dost bir haber verin. Kavuşma gününüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak mı neyleyim? Yardan ayrı yaşanır mı siz söyleyin. Ha!
Yurtta barış! Yurtta barış! Sanlı
Çalamasam mı, çalamasam bana. Yiğit muhtaç.
Bugün bunu sağlayan Sayın Ahmet Başkanıma ve bizi misafir eden Gonca Başkanıma teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Barış nedir? Sadece savaşın olmaması barış mıdır? Yoksulluk varsa, açlık varsa barış olabilir mi? Toplumsal cinsiyet eşitliği yoksa, adalet yoksa, güven yoksa, güvenlik yoksa barış mümkün müdür? Asla değildir.
Kültürümüz bizim olmazsa olmazımızdır. Binlerce yıldır bu topraklarda yeşeren kültür, medeniyet bizim tarihimizdir, geçmişimizdir. Bu dünyanın her yerine barış gelsin istiyoruz. Atatürk onlarca yıl cephelerde savaşmasına rağmen şunu söylemiştir. Savaş eğer savunma amaçlı değilse bir cinayettir. Atatürk gibi büyük bir asker, büyük bir komutan bile bunu söylüyor, düşünün. O yüzden barışın değerini bilelim. Öncelikle biz Muğla'mızda, sokağımızda, mahallemizde barışı tesis edelim. Herkes birbirine sevgiyle baksın, kucaklaşsın, selamlaşsın istiyoruz. Dünya Barış Günümüz kutlu olsun. Muğla'mızın barışı kutlu olsun.
Umutların arasından, kirpiklerin karasında çit sarmaşık.